Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yiğido, bu telaş ne oğlum?
Banka maç mı var yoksa Yiğido?
Yok Şükrü abi, holdingden nöbetten geliyorum. Bir fırsat yakaladım da onu değerlendirmem lazım.
Dur oğlum sakin ol. Bir çay iç, işin ısınsın. Bütün gece nöbet tutmuşsun zaten.
Tüh ya, kaçırmışım. Bu kadar indirim bir daha ne zaman gelecek karşıma?
Ne kaçırdın Yiğido? İndirim indirim. Ne diyorsun sen?
Bir kamera alacaktım Hüseyin abi ben. Çok indirimdeydi. Onu kaçırdım. Hepsi satılmış.
Boş ver, üzme kendini. Yeni bir fırsat gelir, o zaman alırsın.
Gelmez Yakup abi, gelmez. Çok uzun zamandır takip ediyordum. Böyle bir fırsat bir daha ayağıma gelmez.
Yiğido, çayını kap gel bakalım buraya.
Oo, Hüseyin abi yine sistemde bir açık keşfetti.
Kamera gitti abi.
Şarjı ver Yakup. Demek senin gibi fırsatları böyle kovalayan çok kişi var.
Evet Hüseyin abi, herkes indirimli ürün almak istiyor.
Kes Yiğido, bu kadar bilgi bana yeter. Aşırı bilgi yüklenip gereksiz kararlar almak istemiyorum.
Ne yapacağız Hüseyin abi?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi Şükrü. Fırsatı fırsata çevireceğiz.
Oh.
E, o nasıl olacak Hüseyin abi?
Ne iş olsa yaparız Ayşe olarak sanal alemde fırsatları kovalayacağız Yiğido.
Fırsat kovalamak bizim işimiz abi.
Anons geç Şükrü.
E, koç. Ne iş olsa yaparız A Ş C E O'su Hüseyin Bey konuşma yapacak.
Arkadaşlarım, kardeşlerim, bugünden itibaren sanal alemde fırsat kovalamak bizim işimiz. Dükkanımızı açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Neyse, Doğukan'la Mahir nerede Şükrü? Onları çağır hemen.
Çağırayım abi.
Hüseyin, yine başını belaya sokacaksın bak.
Laga luga yapma Yakup, çay yap. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi insanların o kadar çok işi var ki sanal alemdeki fırsatların hepsini kaçırıyorlar.
Yiğido gibi tazecik bir örnek var. İşinden dolayı geç kaldı ve istediği ürünü satın alamadı.
İnsanların çok işi var ama bizim yok. Tüm gün kahvede oturuyoruz.
Madem kahvede oturuyoruz.
Bunu avantaja çevirelim arkadaşlar. İnsanlar bize ne istediklerini söylesinler. Biz de onların yerine sanal alemi takip edip ürünleri onlar için satın alalım.
Oh abi yine kimsenin akıl edemediğini akıl ettin. Helal olsun sana. Koş Yiğido.
İndir Şükrü.
Hadi eyvallah.
İyi günler.
Hüseyin abi, buraya kadar her şey tamam. Ama kafama takılan bir nokta var. İnsanlar size kredi kartı bilgilerini neden versin ki?
O yükümlülüğe zaten biz de giremeyiz Yiğido. Onu biz de düşündük. Neco'nun kartını kullanacağız.
Benim mi?
Evet Neco senin. Senin kartını kullanıp sana parayı peşin ödeyeceğiz.
Kesin mi?
Bak, peşin parayı duyunca nasıl da gözleri açıldı.
Tabii nakit alırken müşteriden üzerine ufak bir kar payı koyacağız.
Evet arkadaşlar, çevreye dağılalım, dikkatli olalım, mağdur insanları bulalım. Tamam mı?
Hüseyin abi.
Gidelim abi.
Hadi gidelim.
Yürü Neco.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.